Evler sevdalara değişilmeyen, girilmiş katımlarda acan Bir bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kalelere garda dalgalanan. Bozkırın bağrısına yol alan kanun ışık tutan, güç veren, yol bulan başta vazgeçilmeyen. Şimdi de okulumuz idam hızlı öğrencilerinden, Kulkan Bilbay, Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyacaktır. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklali, Türk Cumhuriyeti'ni ilerlemede muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek daire ve harici bedahların olacaktır. Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kast edecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve Hile ile Aziz Vatan'ın bütün kareleri zapt edilmiş, bütün orduları dağıtılmış, bütün tersanelerine girilmiş ve memleketin her köşesi bir bir işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetler daha ilim ve daha uyum olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve daralet ve hatta hıyaret içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevleri siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farklı zaruret içinde Arap ve kitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Ustaç olduğu kudret tabanlarındaki asıl kanla mevcuttur.